Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny 5 Days oynayacağız. Bu oyun Play Store'da yok. Yani ben Google'dan indirdim. Başlayalım. Evet, kadın şu an kapının arkasından bakıyor gizlice. Oha, o nasıl kapı kapatmak? Neyse, başlayalım. Burada açılması uzun sürüyor oyunun. Oyunun yapımcısının adı Puding'miş. Evet, bir odadan başladık. Şu masanın altına saklanabiliyoruz. Granny gibi işte oyun aynı. Zaten adından belli. Granny 5 Days. 5 gün var yani kaçmak için. Ama Granny korkunç geliyor bana. Gamers Türk diye bir kanal var. Ondan öğrenmiştim ben bunu. Evet, korkunç. Allah. Düşürdüm. Hadi hadi kaç. Nerede saklanma tuşu? Ayak sesi duyuyor. Kesin çok yakında. Aha. Yuh, daha ne kadar gelecek? Yatağı masanın altına girecek neredeyse. O kadar yaklaştı ki. Sanki böyle şüpheleniyor gibi yaklaştı masaya. Ama o kadar da akıl edemiyor yani masanın altında oldu. Şöyle yapabiliyoruz eğilerek. Gitmiştir inşallah. Ama kaçmayı denemeyeceğim. Nasıl kaçılır bilmiyorum. Anahtarını toplayacağız. Vallahi dolaşıyorum, bakıyorum. Allah, yine ses çıktı. Yuh. Tabloları düşüyorum. Evi yıkacağım neredeyse. Dur, kasıyor. <laughs> Ay. Aniden karşıma çıktı, ödüm koptu. İkinci gün.
Şu dolaplara bir bakacağım. Ayağım gözüküyor. Dur. Zar zor açılıyor. Aa. Keşke en baştan en alttakine baksaydım. Biraz kasma var. Hep bu tarafa dönüyor. Burada bir şey yokmuş zaten arkamda. Allah. Her yürüdüğüm yerde bir şey düşüyor. Geliyor. Eğilecek. Yuh. Ne kadar yaklaşmış. Masanın içine girecek neredeyse. Bu ayak sesimi ne duyuyordu galiba. Bu arada ekran kaydedici program bazen sesimi tam iyi almıyor. İnşallah şu an duyuyorsunuzdur net. Neyse çıkalım. Eğilerek gideceğim yavaş yavaş. Çünkü her yürüdüğüm yerden bir ses düşüyor, çıkıyor. O evin koridorunda. Önümden bir adam koşturdu. Yuh artık. Kasıyor ay. Yakaladı. O kadar koştum yani. Kadın benden daha hızlıymış galiba. Üçüncü güne geldik. Ya bu nasıl nefes alma sesi? Ses çıkarıp saklansam mı acaba?
Yere attım. Şöyle eğileceğim biraz daha yerin dibine. Hadi gelsin. Az önce öyle koşarak geliyordu. Bu oyunda böyle easy mod, normal mod, hard mod falan yok yani. Ayak sesi. Çok yakın. Aha. Dur, ne oluyor? Gidiyor gibi oluyor, geri geliyor. Buga mı girdi? Az önce bir gidemedi. Kadın tipi değişik. Gözyaşı gibi kan akmış gözünden. Öyle gözüküyor. Gözünün altında böyle. Yani saçları bembeyaz. Yaşlı galiba. Geliyor. Yakalanacak. Nereye gitti bu koşarak? Koşarak bir yere gitti. Gördünüz mü? Hı. Elindeki sopayla vurdu. Dördüncü gün. Beşinci günde ne yapacak acaba son günde? Kadın aniden karşıma çıktığında korktum. Ayak sesi. Niye böyle koşarak geldi? Ses çıkardım galiba yanlışlıkla. Neyse, beşinci gün. The last day, last day. Merak ettim ne yapacak. Oyundaki karakter de oyuna başlayınca nefes alma sesi duyuluyor.
Bari düzgün nefes al. Gene bir şey düşüreceğim. Hep buradan geçtiğimde bir şey. Aha bak ses çıktı. Yine o adam. Çocuk gibi bir şey geçti. Koştu. Dur. Ne yapacak acaba? Son günü geçtik. 6. gün mü? Kaç güne kadar ki bu? Ha. Bitti. Dur. Vallahi yardıracağım. Şu tarafta oluyor genellikle. Kaçamam zaten. Nasıl kaçılıyor onu da bilmiyorum. Ya oyunu nasıl bitireceğim? Birinci güne geldi. Bu sefer de anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.